Ee, tekrardan korku oyunu oynuyoruz. Bilmiyorum bu arkadaki eleman ne yapıyor. Şimdi değişik bir oda içinde başladık da. Bu ne? Lan aynı yere çıktık. Döngüye mi gireceğiz ya? Yo. Burada bir şey yok. Hangi cehennemdeyim? Döngüye girdik. Bu döngü nasıl kıracağız derken don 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 don. Ne oluyor hocam? Kalp krizi yaşayacağız şimdi ha. Kalbimiz yerinden sökülecek. E hocam dedik değişti diye. Aynı yere geldim döndük dönmemişiz. Her geçtiğimde buralar iyice parçalanmaya başlıyor. Do you know the person? Arkandaki kişiyi biliyor musun?
Baby, who cares? But I know you care.
Geri mi dönmem gerekiyor? Lan? Kapı yok. Aa, burası açılmış. Şöyle. Geri dönelim. Ufaktan bir kaza yaşandı da az önce. Benim korktuğum zaman küfretmek yerine bağırma, bağırmayı öğrenmem lazım. Ne? Ya tahmin etmiştim oradan bir şey çıkacağını. Niye korkuyorsun bu kadar? Ne, nereye geldik biz şimdi? Bok yoluna düştük. Bunlarla bir işim var mı? Varmış. Ne oluyor bunlar döndürünce? Yani burada böyle mal mal dolaşıp bir yerden bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey. Bir şey bulmamız lazım.
Aynen abi.
Helal olsun. Ananı s**kerim oğlum, küfretmemem lazım. Tam açalım. E bu ne? Kaka yolunu... Aha, burada da var. İnşallah bu açıyordur ya. Uğraştırma beni bir daha abicim. Ha, aynen bak bu açıyormuş. Ee, şurada bir yerde yine jumpscare yiyeceğiz bu arada. Emin olabilirsiniz. Bu ne lan? Cansız mankenden jumpscare yedik, evet. Sonunda böyle hüp atlayacak şimdi bir şey. Bittiremiyoruz bunları. Abi kendi kendine gidiyor. Ne oluyor la? O ne? Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Yolu bana açtığın için. Çok müteşekkirim yani. Ananın ağzına. Ne oldu? Başı sonu yok. Arkada sandalye var. Gidemiyoruz. Oradan bir şey bana bakıyor. Ya oğlum sen nesin la? Gel lan. Gel la. Şşş. Puşt. Gel. Gelsene oğlum buraya.
Arkam dönünce jumpscare yiyeceğim değil mi? Yo, burası açılmış. Teşekkürler. Galiba yapacak. Anam. Ya saatten korktum. Ha. Kuşlar diyor yazda kuzeye uçar. He. Spring ne? Şey, sonbahar mıydı la? East. West in fall. South in winter. Bulmacalı bulmacalı ha. E, şuraya gitmem gerekiyormuş gibi hissetmiyorum. E, aynı yere geldim. Şimdi hocam. Yavaştan gidelim ya. Acelenin şey yok. Acelemiz yok. Ya da bas ya. Bas ya. Nedir arkadaş? Nedir ya? Ha, bak, mükemmel bir ortama çıktık. Tam sinema şeysi. Bu ne? Kuş. Ee, ben gidiyorum. Gidemiyorum. Hı. Yok, gidemiyorum ki oraya. Ne? Ha, yerde bir şey varmış la. Anahtar. Ha tamam. Arkayı açacağız. Kanka. Bakmayacağım arkama. Ee, aynı yere döndük yine. Kafayı yersin ya. on tane kapı açtırma, atlayacaksan atla. Ben yarım saattir bağıra bağıra geziyorum burada zaten. Abo, yolumuz kapanmış. Bu ne boş. Oo. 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 Bizden bunlardan biri olacağız. Atlayayım mı lan yana? Oyun sonunda bizi de oradan aşağı atacaklar öyle. Geziyoruz zaten. Kakayı yedik şimdi burada. Ha, bunu kırmak için Allah belanı vermesin ya. Bir oraya kapıyor, bir oraya aç. Bir oraya kapıyor, bir oraya aç. Sadece boş bir oda. Ha, kırdı orayı. Eyvallah lan. Adamsın sen. Ya bu kral adam ya. Bak bizim geçelim diye önümüzden bu şeyi e, adı neydi? Zinciri kaldırıyor, kapıya kırıyor. Adamın dibi ya. Gördün mü adamımızı? Ne oluyor?
Ya mal mal ne izliyorsun oğlum, kaçsana. Ne oldu? Bu nasıl sondu ya? Olmamış bak. Güzel oyun ama son olmamış. Beğenmedim ben bunu.
Beğenmedim ben bunu. Niye çirkin yapıyorsun çiğ köfteyi?
Yavrum git işine bak ya.
İkinci bir oyuna geçtim de bu ses biraz fazla değil mi? Neyse. Ayarlayamıyormuşuz. Ee, bir şey aldım ama ne, ne olduğunu anlamadım. Bilgisayarla işimiz yok. Bu niye ayakta? Belki anahtardır yani. Hiçbir şey de yazmadı da bu mankenler ne ayak? Kaç tane? Gelmiyorsunuz da. Takip, takip etmiyorsunuz değil mi? Manken düşmüş, kan çıkmış ha. O da iyiymiş hocam. Heh, alayım. Alamıyorum maalesef. Anı. Ne oldu la? Gözleri falan var ha bunların. Hop. Ne oldu? Hayırdır, neye bakıyorsun? Gelmiyorsun da bakmayınca. Gelmiyorsun da. Gelmiyor. La yerde de bana bakıyor. Hayırdır abisi, neye, neye bakıyorsun? Ha, bakmıyormuş. Aferin adam ol. Bunlar çoğalıyor bir şey ha. Merhaba. Şuradan ha yukarı çıkacağım. Değil mi? Değil mi abla? Bence de. Neye bakıyorsunuz? Kapatmışsınız burayı. Giremiyor mu? Tamam. Sorun yok. İzleme boş boş. Neye bakıyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Ne oldu? Bir şey gelmiyor da arkamdan bak. Vallahi manken hareket ederse öldürürüm ha.
Gelme. Ben dedim aga bunun, bunun bu pezevenkler hareket ediyor. Ben bunu da beğenmedim aga.